Slot Jotunheim'dan hepinize selam canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gates of Olympus Super Scatter'a geldik 70 binlikte. Güzel, sağlam, nefis bir kasayla geldim. Sizlerle beraberim. Bugün günlerden 27 Mayıs Salı. Haftanın ikinci günündeyiz. Umarım bugünü gönlümüzce sağlam, temiz bir kazançla kapatır. Yolumuza devam ederiz istiyoruz. Niyetlendik, arzumuz bu yönde. Geldik dedemizin yanına. Betimizi ayarladık. 15.000'den gönder gelsin diyeceğiz. Oyuna başlamadan önce sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmının en tepesinde bir link bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Bir alt satırında parantez içerisinde bana nereden oynuyorsun abi diye soranlar için de bu videoda oynadığım yeri orada açıklamalarıyla beraber belirtiyorum. Kod etkinliği, free spin etkinliği, çeşitli etkinlikler var. Hepsine oradan ulaşabilirsiniz. Siz daha fazla bekletmeden gönder gelsin diyorum. Kendime bol şans olsun. Sizlere iyi seyirler. Umarım bugünü sağlam bir kazançla kapatır. Yolumuza devam ederiz diyoruz. Hadi bakayım dede gönder gelsin.
Legacy. Ascend. Mighty power. Olympus.
Dostlar bu arada geçen hafta 7000 TL çekiliş yapacağımızın sözünü vermiştik. <clears throat> Bir kişiye 7000 TL harçlık yolladık. Onu da kazanan kişi Emine adlı bir kullanıcıydı. Videolarıma yorum atarak siz de çekilişe hak kazanabilirsiniz. Bu videoma yorum atarak bir sonraki çekilişe katılabilirsiniz. Bir sonraki çekiliş de 10.000 olsun. 10.000 olarak belirledik. Videolarımda bunu duyuracağım. 10.000 TL olarak bir kişiye göndereceğiz. Onun için videoma yorum atarak çekilişe katılabilirsiniz. Biz kazandıkça paylaşmaya devam edeceğiz. Umarım bugünü de sağlam bir kazançla kapatırız.
Mighty power.
22 çarpan var. Oyun biraz kötü başladı. Kötü devam etti. Muhtemelen aradığımızı da bulamayacağız burada.
Legacy.
Oyun akarken bir şeyden daha bahsedeceğim bu arada. Çarpanlar güzel birikti. Çok sık mesaj alıyorum dostlar. Sorunlu, sıkıntılı yerlerde oynayan dostlarımızın sayısı epey bir fazla. Parası içeride kalanlar var. Alamayanlar var. Şöyle anlatayım. Lisanslı olmayan yerlerden uzak durun. Bu bir. İkincisi az çok belli eder ya. Az çok anlarsınız. Yatırım ve çekim hızına dikkat edin. En önemli faktörlerden birisi bu. Ben sorun sıkıntı yaşamadan yüksek yatırım ve çekim yapıyorum. Bana soranlar için de yorumlar kısmında bir link bırakarak sabitliyorum. Benim sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerlerdir. Yüksek yatırım ve çekim yaptığım yerlerdir. Bugüne kadar herhangi bir sorun olmadı. Başım ağrımadı. O yüzden oynadığınız yere çok dikkat edin. Free spinmiş, kodmuş, bonusmuş. Ben oynarken bunlara bakmıyorum. Ben oynarken paramı geri alabilir miyim diye bakıyorum olaya.
Mighty power.
Uzatmaya kaptık bu arada. Uzatmaya kaptık, devam.
Olympus.
Yeşil var mı? Güzel. Biraz daha büyüse çarpan. Oyuna yeni başlamış gibiyiz. 22 çarpan var. Hadi bakayım. Bir şeyler olur mu burada? Bir şeyler olur mu burada? Bu arada kanalımıza yeni gelenler var. Abone sayımız giderek artıyor. Hepinizin eline emeğine sağlık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir uzatma daha mı? Bir uzatma daha.
Ascend. Mighty power.
Güzel. Yüzük. At bir yüzük oğlum.
Olympus.
Çarpan geldi. Sarı geldi. Var mı yüzük? Adamsın. Çok güzel kum saatleri. Güzel bir combo yakaladık aslanım benim. Güzelsin.
Legacy.
Hadi. Devam etse şu kombolar daha güzel.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Güzelsin oğlum. Patlat devam. Harikasın. Bir tur daha gelsin. Güzel. Devamı zor gibi. Olsun güzel.
Legacy.
Büyük bir combo arıyorum. Büyük bir çarpan arıyorum. Gel oğlum.
Ascend.
Son iki artık. Güzel. Mavi. Harika.
Mighty power.
121 çarpan. Fena değil. 25K. Ödeme aldık.
Olympus.
Son iki tur. Son tur. Olmadı. Devam. 30 bine çektik. 60 bete çektik. Gönder gelsin aslanım. Gönder gelsin oğlum.
Legacy. Ascend. Mighty power.
3 tane 12, 36, 56. Güzel. 56 çarpan.
Olympus.
50'yi verdin. 106 çarpan var. Çok güzel combo devam etsin be. Combo devam etse harika olacak olsun. 106 çarpan oldu.
Legacy. Ascend.
Güzelsin. Güzelsin, devam etsin burası. Yapma be oğlum. Yapma be. Çarpanımız var. Kombomuz da vardı. Hadi bir tur daha istiyorum. Güzel bir patlama istiyorum. Son 3 spin. Yüklen aslanım.
Olympus.
Kum saatleri gelse tadından yenmez bu arada ama 4 tane scatter. 15, 121, 136, 146 temiz. 4 tane scatter 43.000 tek spinde. Adamsın oğlum. Adamsın aslanım. Çok güzel oldu. Artı 5'te kaptık bu arada. Çok güzel combo yakaladık. Mis gibi oldu. 4 tane scatter üstüne bindi. Güzel.
Ascend.
Oy! Burada 174. Devam ediyor 204. Devamı var mı? 100 çarpan. Vurgunun kralı geldi burada. 256 çarpan. Tek telli 2000. Adamsın lan.
Power.
Adamsın oğlum. Adamsın aslanım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Harika oldu. 268 çarpan. Dile kolay 268 çarpan. 3 tur var daha. Bir tur daha patlat. Bir tur daha gelsin. Son spin de gelsin.
Olympus.
78 oldu. Hadi be, devam et be. Devam et aslanım. 278 çarpan be. Oy. Tertemiz oldu. Hiç beklemiyordum bu arada 100 çarpanı. Biraz sürpriz oldu ama çok güzel oldu. Bu arada bugünü salı gününü 27 Mayıs'ı dediğim gibi gönlümüzce kapatıyoruz. Umduğum gibi, beklediğim gibi de oldu. Çok da güzel oldu. Umarım siz daha fazlasını kazanırsınız. Oynadığım yeri sizler için yorumlar kısmında belirteceğim. Etkinlik var. Onları da orada duyuracağım. Linkten ulaşabilirsiniz hepsine. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoma yorum atarak 10.000 TL'lik çekilişe katılım hakkı elde edebilirsiniz. Onu da kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.